Hepsi senin yüzünden oldu. Kasıtlı olarak benden her şeyi sakladın. Böylece iyi davranabilir ve beni kötü gösterebilirsin.
Tamam o zaman. Kötüyüm. Neden beni rahat bırakmıyorsun o zaman?
Çünkü sen benim karımsın. İstesen de istemesen de. Seni hiçbir zaman bırakmayacağım. Asla. Sen bana geri dönmek zorunda kalacaksın. Anlaşıldı.
Mola mola mere ha mere ha mere, o mola mola mere. Mola mola mere ha mere ha mere, o mola mola mere. Ha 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 ha
İşk kahin le chal.
Affedersin.
Sen beni mi kovalıyorsun?
Bak yanlış anlıyorsun, ben seni takip etmiyorum.
Gerçekten, eğer beni kovalamıyorsan, o zaman mahkeme salonunda ne yapıyordun?
Bak çok üzüldüğünü biliyorum. Ama hiç endişelenme.
Endişelenmemeliyim. Nasıl endişelenmeyeyim? Bakmak. Sempati göstermek zorunda değilsin. İstediğin şey olamaz. Bakmak. Hiçbir saygın aile beni gelinleri olarak istemez. Bu yüzden lütfen beni rahat bırakın. Beni yalnız bırakın.
Bak her şeyden önce seni takip etmiyorum. Ve ikincisi, ben ve ailem böyle düşünmüyoruz. Ve mahkeme söz konusu olduğunda, Şeheryar benim kardeşim. Ve bu onun hayatının en büyük davası yani. Ben sadece onu desteklemek için oradaydım.
Bilal.
Evet. Beni aradın mı?
Üzgünüm. Sana kızıyordum. Üzgünüm.
Hayır hayır. Neden pardon diyorsun?
Hayır. Bütün bunları söylememeliydim. Beni affet lütfen.
Tamam öyleyse. Eğer gerçekten beni incittiğini düşünüyorsan o zaman. O zaman küçük bir şartım var.
Durum. Hangi koşullarda?
Benimle bir fincan kahve içmek için dışarı çıkmalısın.
Kahve. Şu anda. Hayır. Gitmek zorundayım.
Bakmak. Şu anda çok endişeli olduğunu anlıyorum. Ama dikkatin dağılacak.
Tamam. Eğer çok ısrar ediyorsan. O zaman gidelim.
Gelmek. Beni dinle yoksa sevgilinin evine geleceğim. Ne düşünüyorsun? O bildirim yüzünden senden boşanacağım. Yaşadığım sürece mümkün değil.
Bu Bilu, buna nasıl cüret eder? Ali öğrenirse ne olur? Hayır hayır. Ali'nin bundan haberi olmamalı. Billu'dan kurtulmalıyım. Onunla evlenmek hayatımın en büyük hatasıydı. Ve şimdi bu hatayı kendim düzeltmeliyim. Ancak o zaman Ali ile evlenebilecektim.
Tamam o zaman. Kötüyüm. Neden beni rahat bırakmıyorsun o zaman?
Çünkü sen benim karımsın. İstesen de istemesen de. Seni asla bırakmam. Sen bana geri dönmelisin.
Ne oldu oğlum, tanışmaya bile gelmedin.
Hiçbir şey büyük baba. Ben sadece onu unuttum.
Endişelisin.
Büyük baba yok. Hiçbir şey değil.
Biliyorum oğlum. Bilal söyledi. Bakın, dava hakim tarafından karara bağlanmadı. Davanın yönünü hala değiştirebilirsiniz.
Büyük baba dava nedeniyle endişelenmiyorum. Bu davayı da bırakabilirim.
Sen ne diyorsun?
Haklıyım. Hüsna beni aldattı mı?
Seni aldattı mı? Nedir?
Büyük baba. O evli. Benden çok büyük bir şey sakladı. Beni aldattı. Duygularımla dalga geçti.
O evli. Oğlum yanlış anlamış olabilirsin.
Her neyse. Şimdi bu davayla savaşmayacağım. Benim için yeterli.
Bak oğlum. Öfkenizi ve duygularınızı anlayabiliyorum.
Ama onları bu problemde bırakabilirsin. Bu problemde. Aynen böyle. Bu birinin hayatı meselesi.
Hayat. Peki ya hayatım? Söyle bana büyük baba. Hayatımda ilk defa birini sevdim. O bile beni aldattı.
Oğlum bazen böyle durumlar insanın hayatına girer. Bir insanın istediğini alamadığından şikayet ettiği yer. Tanrı'nın ona istediğini vermediğini. Ama Tanrı insanı asla yalnız bırakmaz. Bunun yerine onlara ey kulum dediğini hissettirir. Bu benim kararım. Senin iyiliğin için daha iyiydi.
Büyük baba. Ne zaman kalp kırılsa. Herkes bunu söylüyor. Sorun değil. Daha iyi bir kız bulacaksın. Neden anlamıyorlar? Daha iyi bir kıza ihtiyacım yok. Sadece birine ihtiyacın var. Sevdiğiniz.
Canım haklısın. Ancak, canım, sen benim torunumsun, sen benim oğlumsun. Sen adamsın. Tanrı ne yaparsa yapsın, daha iyisi için. Bunu düşünerek içini rahatlatmalısın. Tanrı'nın senin için daha iyi bir planı olabilir. Gözlerinde yaş görmemeliyim.
Teşekkürler.
Ne yiyeceksin?
Her şeyi sipariş edebilirsin.
Favori yemeğin var mı?
Her ne seversen.
Bilal. Aslında çok utanıyorum. Gerçekten üzgünüm. Sana çok ters davrandım. Ne yapabilirim? Her türlü ilişkiden korkarım.
Anne. Duygularını anlayabiliyorum. Ancak bu davranışın beni sana çekiyor.
Ne demek istiyorsun? Anlamıyorum.
Anne. Dedemiz bizi çok büyük bir sevgiyle büyüttü. Hayatımda yerine getirilmeyen hiçbir istek yoktu. Ve seninle buluştuğumda, seninle tanıştığımda ilk ve son dileğim senmişsin gibi hissettim. Sen hayatımdaki ilk ve son dileğimsin. Beni reddettiğinde benim için çok şaşırtıcıydı.
Bilal. Her şeyi biliyorsun. Geçmişimi biliyorsun. Yine de beni buraya getirdin. Ve bunları söyleyerek.
Vicky senin geçmişindi. Hayat geçmişte harcanmaz. Anne. Senden gerçekten hoşlanıyorum. Ve seninle evlenmek istiyorum.
Bilal. Çok iyi biliyorsun. Bana ne oldu? Annemin hapiste olduğunu da biliyorsun. Hala benimle evlenmek istiyorsun. Ya benimle dalga geçiyorsun. Yoksa beni eğlendiriyorsun.
Seninle şaka yapmıyorum. Ben de seni eğlendirmiyorum. Bana inanmıyorsan bugün dedemle konuşacağım.
Bilal. Çok iyisin. Her kızı elde edebilirsin. Ve inan bana. Hangi kız seninle evlenirse, o çok şanslı olacak. Ama ben o kız değilim.
Ama anne.
Bilal. Başka bir şey konuşamaz mıyız? Arkadaş da olabiliriz.
Tamam, hadi yemek yiyelim.
Nedir?
Peki ne düşündün?
Seninle tanışmalıyım.
İnanılmaz. Tehdidime çok çabuk ikna oldun. Sen harikasın Billu, harikasın. Neden bu numarayı daha önce kullanmadım?
Şimdi konuşmayı kes. Söyle bana ne zaman buluşabiliriz?
Sorun yok, şimdi gelebilirim.
Hayır. Şimdi değil.
Sonra ne zaman?
Bir şey yap. İyi bir otelde yer ayırtmalısın.
Neden bir otele ihtiyacımız var? Eve gel. Annem de seni gördüğüne sevinecek.
Kimseyle tanışmak istemiyorum. Bunu demek istiyorum. Bilu bak. Biz karı kocayız. Bu bizim kişisel meselemiz. Kimsenin karı koca arasına girmesini istemiyorum. Sorunumuzu birlikte çözebiliriz. İstemiyorum. Mahremiyetimizin rahatsız edildiğini.
Sana ne oldu? Bir saniye. Sanırım öyleyim. Bir rüya görüyorum.
Fatura yok. Hatamı anladım. Seninle yanlış yaptım. Senden ayrıldıktan sonra. Şimdiye kadar yalnızım.
Tamanna. Bunları söylemeye devam edersen endişeleneceğim.
Tamam o zaman. Bir otelde oda ayırtmak. Bana otelin adını ve oda numarasını mesaj at. Yarın geleceğim.
Tamam, dinle. Bu sözü unutma.
Yarın geleceğim dedim. Kendine iyi bak Bil.
Tamam. Kendime iyi bakacağım. Bakarım.
Tamanna'ya ne oldu? Bu onun numaralarından biri mi? Hayır hayır, senin neyin var Billu? O seninle tanışmaya geliyor. Ve sen ondan şüphe ediyorsun. Ve anneme ne diyeceğim? Anneme hiçbir şey söylemeyeceğim. Yoksa gitmeme izin vermez. Evet. Bir mazeret bulmalıyım.
Hüsna sen geldin. Şeheryar ne dedi?
Hiçbir şey.
Bu ne anlama geliyordu?
Hiçbir şey hiçbir şey ifade etmez.
Anlamı. Şeheryar annemin davasına karşı çıkmayı reddetti.
Öyle bir şey söylemedi.
Daha sonra. Neden bu kadar endişelisin?
Ali ile orada yeni tanıştım.
Ali. Ama orada ne işi vardı?
Bilmiyorum. Ancak.
Ama ne?
Ama o çok kötü şeyler söyledi.
Şeheryar'ın önünde. Ali kendini ne sanıyor? Bize hiç yardım etmedi. Ve bugün, eğer bize yardım ediyorsan, sana kaba davranacak mı? Onunla konuşmama izin ver.
Bir şey söylemene gerek yok. Yanlış bir şey söylemedi. O benim teyzem değil. Ona her şeyi daha önce söylemeliydim.
Ama ondan hiçbir şey saklamadın. Ali her zaman Tamanna'yı düşünmeye devam ederse, o zaman senin suçun ne?
Hepsi benim suçum. Nereye gidersem gideyim. Şanssızlığım beni bırakmıyor.
Evimize girmeye nasıl cesaret ettin?
Lütfen beni kovma, nereye gideceğim?
Nereye gittiğin umurumuzda değil Husna. Bizi evden çıkarırken bunu düşündün mü? Şimdi neden buraya geldin? Sana hep kötü davrandım. Belki bunun için cezalandırılıyorum. Ben seni hep yanlış anladım Husna.
Beni affet.
Neden böyle düşünüyorsun? Sana bir şey olmayacak. Sana söz veriyorum. Onunla ilgileneceğim ama buna da söz veriyorum. Burada uzun süre kalmana izin vermeyeceğim.
Ve eğer söylersem, seninle tanışmasaydım ne yapardım? Senden hoşlanıyorum. Ve seninle evlenmek istiyorum.
Daha ne kadar böyle devam edecek? Gel benimle eve gel. Aşkımda eksik bir şey buldun. Çok utanıyorum. Sana sevgi ve saygıyı veremedim. Hak ettiğini. Beni affet.
मौला मौला मेरे हाँ मेरे, तू ही सहारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे, तू ही किनारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे, तू ही सहारा।
Beyefendi o kız gelmeyi reddetmiş, görüşemeyeceğimi söylemiş.
Ali ben. Biliyorum. Ne yaptıysam. Bu çok yanlış. Beni affet lütfen. Ben sana yanlış yaptım.
Acıtmak. Teyzem incindi, çok küçük bir kelime beni çaresiz bıraktın. Senin yüzünden bu kavşakta duruyorum. Bir çıkış yolu da göremiyorum. Ne de hedefim. İstesem de seni affedemem.
Hüsna. Şeheryar gelmedi.
Bence kızgın.
Sinirli.
Hakim geliyor, herkes ayağa kalksın. Mahkeme süreci başlatılmalı. Sayın Yargıç, sanık avukatı nerede? Bence korkuyor. Kararın kendisine karşı olacağını.
Yargıç. Şeheryar geliyor olmalı, lütfen biraz bekleyin.
Emir. Madma lütfen oturmaya devam edin.
O gitti, sen onu durdurmaya çalıştın. Onu durdurmaya çalıştık. Ama o buradan gitmek istedi. Bu yüzden onu zorla tutamadın. Tüm suçu bana yükleyemezsin.
Tamam, ben kötü bir kadınım, o zaman neden beni rahat bırakmıyorsun? Aşk olduğunda hiç şüphe yok mu? Ve aşk olmadığında, doğru da yoktur.